Merhaba arkadaşlar. Biz şimdi Hamza'yla top havuzundan balık yakalayacağız. Balık tutacağız değil mi Hamza?
Hı?
Top havuzundan. Bakayım oltana. Bakalım oltana. Ay çok güzel oltası varmış bu çocuğun. Ne yapacaksın şimdi? Ne yapacaksın? Hadi gel. Geç oraya geç. Karşıya geç. Karşıdan tut. Hadi Hamza Alp.
Geldi.
Hamza Alp. Karşıya geç. Karşıdan tut balıkları.
Bu
Hadi bakalım balıklar nerede? Karıştıralım biraz. Tamam. Hadi balıklar.
burada.
Aa, yakala bakalım. Yakala hadi. Oltanla yakala bakalım balıkları.
Ama dur şu an. Böyle desin biraz balıklar diye.
Tamam. Gözüksünler biraz değil mi? Yoksa yakalayamazsın.
Evet, gözüksün.
Evet. Tamam, yeterince gözüktü bence. Tamam. Tamam. Tamam Hamza Alp. Hamza Alp.
Tamam.
Hadi bakalım. Çevir onları mıknatıslı taraflarını.
Bunu
Çevir anneciğim.
toplar dedin siz ya. Ben burada balık yakalayacağım.
Toplar. Toplar gidin siz ya. Hamza burada balık yakalayacak. Allah Allah. Allah Allah. <laughs> Hadi bakalım şimdi Hamza bize balık yakalayacak. Akşama bize balık mı pişireceksin Hamza?
Hı.
Nasıl pişireceksin onu?
Şimdi mavi, kırmızı, kırmızı yıkalayacağım.
Ne renk balık yakalayacak bakalım arkadaşlar şimdi. Aa, yakaladı kırmızı balık. Gölde kıvrıla kıvrıla geziyor. Balıkçı Hamza geliyor. Oltasını atıyor. Kırmızı balık kaç kaç. Tamam, yakaladın. Şimdi onu kenara koy, kovana koy. Ah, düştü. Tamam. Şimdi bakalım ne renk yakalayacak Hamza bize. Şimdi ne renk yakalayacak bakalım. Bakalım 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 bakalım. Ay, oltasını nasıl atıyor? <laughs> Rastgele. Değişik bir balık yakalama stili. Balık yemi yakaladı. Çabuk çek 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 çek. Çek dostum, çek dostum. Tamam, pembe balığı da yakaladı Hamza Alp. Yaşasın. Bir tane de pembe balığı oldu. Şimdi bakalım ne renk balık yakalayacakmış. Wow, oltayı nasıl atıyor? Çok güzel. Aferin. Şimdi ne renk balık yakalayacakmış Hamza bize? Aa, mavi mi acaba? Ne renk balık? Evet. Evet, açık mavi balık yakaladı. Aferin Hamza'ya.
İğnesi de var.
İğnesi mi var? Ah, balık kaçtı. Balık kaçtı. Bak şimdi. Zorla yemi takacak balığın ağzına. Ah seni gidi balık. Yaramaz balık. Nasıl kaçarsın sen? Hamza seni yakalamıştı. Şimdi olta düştü.
Olmadı mı? Ah, yakalamış, tamam. Öyle olsun. Şimdi bakalım ne renk balık yakalayacak. Ay, oltayı nasıl atıyor bu çocuk. Ay, oltayı sallamaya bak ya. Evet, şimdi mor balığı yakaladı Hamza bize. Aferin. Şimdi kaç tane balık kaldı acaba? Bakalım kaç tane balık kaldı? Bir pembe balık var, bir de mavi balık var. Şimdi onları yakalayacak. Şimdi pembe balığı yakalayacak. Evet, onu da yakaladı Hamza. <laughs> Aferin sana. Biraz nasıl? Hadi. Şimdi mavi balık. Tamam. Evet, mavi balığı yakalıyor. Çekiyor, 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 çek. Sar makarayı, sar, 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 sar makarayı. Aferin sana. Aferin. Ah, mavi balık kaçtı. Yakaladı Hamza eliyle onu.
Hadi.
Aferin sana. Alkış oğluma.
Şimdi top havuzundan kayalım.
Şimdi top havuzundan kayacağım. Balıklar gitti artık. Kayabilirsin. Top havuzundan kaymaya korkuyor muydun oğlum?
Korkmuyordum.
Aferin Hamza'ya. Hamza bütün balıkları yakaladı. Bütün balıkları yakaladı Hamza. Şimdi top havuzundan kayıyor. Ters tırman. Ay, düşüyordun. Bak şimdi olmaz öyle ama. Ağzını vurursun, gözlüğün kırılır, Allah korusun.
Altın burada kalmış.
Oltası burada kalmış Hamza'nın. Bakalım oltası neredeymiş? Burada. Hadi kay bakalım.
Hop.
Hadi sen kay, görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın.
Sizi seviyorum.
Çok. Hayır, hayır, hayır.
Öyle de bakayım.
Kavuşuyoruz sizi.
Beğenmeyi unutmayın.
Beğenmeyi unutmayın.
Öpücük at arkadaşlarına bakayım. Bay bay. Hoşça kalın.
Okay.
Okey yapmayı, beğenmeyi unutmayın.